Merhaba arkadaşlar, Galaxy Craft'tan yine bir video ile sizlerle beraberiz. Bu videoda oyun olmayacak. Bu videoda bir hata. Evet, Payday The Heist hatasını göstereceğim. Steam'de bedavaydı geçen oyun. Payday The Heist satı özellikler. Şuradan şuna. Evet, hemen göstereyim. Tamam. Tamam. Açılacak mı bakalım. Neyse işte bak. Neyse işte bak. Şöyle göstereyim. Sağ tık. Özellikler. Şu neydi ya? Vista mıydı neydi? Bu da olmadı, direkt bakarız işte. Tamam. Neyse. İşte bunun açılmaması lazım. Hiç açılmaması lazım. Onun için de şöyle bir şey var. Geliyorsunuz Steam'e. Payday The Heist var. Veya oyun nerede kuruluysa oraya geliyorsunuz. Steam'de ise özellikler. Normalde de böyle yerel dosyalar. Yerel dosyalara göz at. Buradan şöyle bir dosya olması lazım. Şöyle. Şu. Şu. Neyse işte açılmaması lazım. Bunu da şöyle yapacağız. Yoksa şuradan mı kaynaklanıyor? Buradan mı açılmıyor? Neyse ya. Onu da şöyle yapıyoruz. Direkt açtık şeyi. Buraya sağ tık. Özellikler. Uyumluluk. Buradan bu program çalıştıracağı uyumluluk modu diyoruz. Uyumluluk moduna basıyoruz. Buradan bilgisayarınız hangisi ise XP ise bunu, XP ise bunlardan birini, Vista ise bunu, 7 ise bunu, 8 ise bunu seçiyoruz. Bu böyle kalabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Basıyoruz. Oyunumuz açılıyor.
Evet, bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.